6 Şubat depreminden sonra Adıyaman Merkez Yeni Mahalle yakınlarında bulunan K15 konteyner kentte kalan iki komşu arasında tartışma çıktı. Henüz belirlenemeyen nedenlerden dolayı çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Demir çubukların kullanıldığı kavgada Fatma G ile Ali G yaralandı. Demir çubuk darbeleriyle yaralanan Ali G ile darp neticesinde yaralanan Fatma G, olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken kavgaya karıştığı belirtilen 5 şahıs polis ekiplerince gözaltına alındı. Öte yandan meydana gelen olay sonrası olay yerine gelen Adıyaman Vali Yardımcısı Onur Çevik konuyla ilgili bilgi aldı. Polis ekipleri meydana gelen olay sonrası olası çıkabilecek olaylara karşı konteyner kentte önlem aldı. Konuyla ilgili soruşturma devam ediyor.